Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu videoda sizinle birlikte Chia Coin madenciliğinde plot işlemlerini nasıl daha hızlı yaparsınız ondan bahsedeceğim. Öncelikle elimizdeki sistemi iyi tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle işlemci çekirdek sayımız, RAM'imiz ve aynı zamanda kullandığımız M.2 SSD'nin ne kadar boyutta olduğunu bilmemiz çok önemli. Ve aynı şekilde kullandığımız disklerin kaç tane olduğunu bilmemiz de önem arz ediyor. Öncelikle mantığını anlatacağım arkadaşlar. Mantık şu aslında: bir tane üçlü plot oluşturuyoruz ve bu plotu birinci diske yazdırıyoruz arkadaşlar. İkinci bir üçlü plot oluşturup bunu da ikinci diske yazdırıyoruz. Ve üçüncü bir üçlü plot oluşturup arkadaşlar bunu da üçüncü diske yazdıracağız. Ve burada mantığını kısaca anlatacağım size. Şu anki bilgisayarda Ryzen 9 3900X bir işlemci var. Yani 12 gerçek, 12 sanal, 24 çekirdekli bir işlemci. Şimdi yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Burada plot ekle kısmına geliyorum. 100 GB'lık bir plot seçeceğim. Burada plot sayımı 3 yapıyorum. Buradan diyorum ki eş zamanlı plot. Bu çok önemli. Eş zamanlı nedir? Aynı anda 3 tane yapması demektir. Eş zamanlı seçtikten sonra burada ertele var görüldüğü üzere. Yani bu ne demek oluyor? Bir plot bittikten sonra diğerine ne kadar süre sonra başlasın. Mantığı bu. Şimdi ben burada diyeceğim ki arkadaşım benim bu bilgisayarım 3 tane aynı anda plotu yaklaşık 10 saatte bitiriyor. Yani ne oluyor? 600 dakika. Ben buraya 600 dakika yazıyorum. Gelişmiş seçeneklere tıkladıktan sonra da arkadaşlar burada diyor ki RAM ne kadar vereceğiz? Buraya RAM'i 4000 yapacağım. İşlemci ne kadar vereceğiz? Şu an full kullanmak istemiyorum. Çünkü kardeşim bu bilgisayarda işlem yapıyor. O yüzden işlemciyi de mantıksal çekirdeklerle birlikte toplam sayıyı verebilirsiniz. Ben buraya 16 yapacağım. Aşağı geliyoruz arkadaşlar. Burada geçici dosyalar için konum diyor. Şimdi geçici dosyalar için konumu tabii ki M.2 SSD'yi seçeceğiz. Burada hemen bilgisayarıma geliyorum. Burada K sürücüsünü seçtim. Bir tane de klasör oluşturayım. K diyeyim buna. Klasörümü seçtim. Daha sonra nihai konum var. Son konumu belirle. Buradan göz ata basıyoruz. Arkadaşlar buradan da tabii ki yapmamız gereken işlem ne? Son diski seçmek. Diski buradan klasörümü seçiyorum. Ve plot oluştur diyorum. Şimdi görüldüğü üzere bir tanesi işleme başladı. Diğer iki tanesi bekliyor. Niye? Süreyi bekliyor arkadaşlar. 600 dakika sonra sırayla aktif olacak. Tekrar bir plot ekle diyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. 3 tane seçeceğim. Eş zamanlı plot diyorum. Buraya yine 600 yazıyorum. Bu tabii ki sizin bilgisayarınızla alakalı arkadaşlar. Sizin bilgisayarınız ne kadar hızlı yapıyor bunu ilk başta bir test etmeniz lazım. Daha sonra buraya da süreyi hesaplayıp yazmanız lazım. Buraya yine 4000 yazıyorum. Buraya yine 16 çekirdek İşlemci yazıyorum arkadaşlar. Alt kısma çekiyorum ve alt kısma çektikten sonra bu sefer ikinci diski seçmemiz lazım. İkinci disk elimde olmadığı için şu an ben size yine aynı diski seçeceğim ama siz ikinci disk olduğu zaman buradan ikinci sürücüyü, yani ikinci sabit sürücüyü seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra yine bu geçici konum içinde M.2 SSD'mi seçeceğim. K sürücüsünü seçtim. Burada farklı bir klasör oluşturacağım buna, karışmasın diye. Burada yine plot oluştur dediğim zaman arkadaşlar şimdi göstereceğim gibi görüldüğü üzere iki tanesi aktif çalışmaya başladı. Bunu bu şekilde 4 tane yapabilirim. Bu sistem 4 tane işlemi kaldırabilir ama benim testlerimde 3 tanesini 9-10 saatte yaptı. Yine bu şekilde bir plot işlemi oluşturarak 3. bir tane ekleyebilirim ama şu an hard diskimde o kadar yer olmadığı için ne yapacağım? Bu işlemi yapmayacağım ama siz de kendi bilgisayarınızı test ederek bu şekilde çoklu plot yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman bilgisayarınıza bakmaya gerek yok. Birinci işlem bittikten sonra sistem ikinciye devam edecektir belli bir süre sonra. Bu şekilde de bilgisayarınızı yormadan hızlı bir şekilde de plot işlemi yapabilirsiniz. Tek bir bilgisayar olan arkadaşlar da bu şekilde işlemlerini uygulayabilir. Fakat ben şu an montaj yaptım bilgisayar içinde şu şekilde bir anlatım yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi benim kullandığım laptopta ben bir tane plot oluşturuyorum ve o plotun bitmesini bekledikten sonra yeni bir plota başlıyorum. Çünkü kullandığım sistemde M.2 SSD var ama 500 GB'lık M.2 SSD'nin yaklaşık olarak 330 GB'ı boş. Yani bir plot bitmeden diğer plota geçemiyorum. O yüzden minimum 1 TB bir M.2 SSD sizin işlerinizi rahatlatacaktır ve aynı anda 4 tane plot işlemi yaptıracaktır arkadaşlar. Şimdi şu anda bir plot işlemi devam ediyor. İstersek yeni bir plot oluşturup bunu sıraya ekleyebilirim. Bu şekilde tekrar tekrar bunu takip etmek zorunda kalmam arkadaşlar. Örnek vereyim, plot ekle bölümüne basıyorum ve karşıma gelen ekranda plot büyüklüğünü seçeceğiz. Arkadaşlar burada minimum K32 seçiyoruz ve plot sayımız. İstersek burada birden fazla plot seçip bunu bir zamana yayabiliriz dediğim gibi. Ben burayı örnek vereyim, 10 yaparsam bir plot işlemi bitince ikinciye geçecek. İkinci bitince üçüncüye geçecek. Bu şekilde devir daim yapacak arkadaşlar. Peki eş zamanlı plot dersem ne olur? Eş zamanlı dersem aynı anda 10 taneyi yapmaya çalışır. Burada kritik bir nokta var. Hard diskimizde bu kadar boş alan olmadığı için bu işlemi yapamayız. Burada ne diyordu bizde? K32 için diyor 339 GB'lık bir boş alan istiyor bizden. Bu alan yoksa zaten tüm plotlar kilitlenecektir ve işlem yapılmayacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden 1 TB'lık M.2 SSD'de, yani bunu 4 ile çarptığımız zaman gayet yeterli olacaktır. Aynı anda 4 tane 1 TB'lık M.2 SSD'de yapabiliyoruz arkadaşlar. Buraya örnek vereyim, ben 3 yaptım. 3 yaptım ve burada gelişmiş seçeneklerden RAM veriyoruz. RAM olarak da K32'ler için yaklaşık 4000 RAM verebiliriz arkadaşlar. Yani 4 GB'lık bir RAM seçeneği verebiliriz. İşlemci olarak da mevcut işlemcilerimizin hepsini yazmamız gerekiyor. Bunun için de görev yöneticisine bakacağız arkadaşlar. Görev yöneticisinde geldiğimiz zaman performans kısmında çekirdek ve mantıksal işlemcilerin sayısı yazıyor. Görüldüğü üzere mantıksal işlemciler 8. O yüzden buraya maksimum 8 yazabilirim.
8 yazdıktan sonra alt kısma iniyoruz. Bu kısımlar düşük sistemler için arkadaşlar. Düşük bir işlemciniz varsa şunu seçebilirsiniz. Burada geçici konum diyor. Burayı M2 SSD'nin olduğu dizini seçeceğiz arkadaşlar. M2 SSD'de dosyalarımız sıkışacak, inecek ve gerekli son işlem yapıldıktan sonra son nihai konuma, yani harici diskimize kopyalama işlemini yapacak. Şu an bu laptopta bu şekilde plot oluşturursam sıraya ekler ve mevcut plot bittikten sonra işleme devam eder. Klasör olarak hemen seçelim. Burada C'de Chia klasörünü seçtim geçici klasör olarak ve son konum olarak da harici diskimizi seçeceğiz arkadaşlar. Burada G sürücüsünden 100 GB'lık plotu seçtim ve plot oluştur dediğim zaman bakın 3 tane buraya ekledi. Bu sıraya eklendi diyor arkadaşlar. Sıraya eklenmesi ne demek? Öndeki plot bitince bu işleme devam edecek demek oluyor. Şu an bu işlemi yaparak seri şekilde bir plot işlemi yapabilirsiniz. Mesela sizin hard diskiniz 1 TB'tır. Orada da farklı bir taktik deniyoruz arkadaşlar. Oradaki mantık şu aslında. Örnek vereyim. Benim bilgisayarım 1 TB diske sahip ve içine 3 tane de 4 TB'lık disk bağladım. Bu durumda ne yapacağız? Plotlarımızı oluşturacağız ve bir sonraki plotu ise eş zamanlı yapacağız. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.